Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi üç öğrenme psikolojisi sorularına devam ediyoruz ve ilk sorumuz öğrenmeyi etkileyen faktörlerle ilgili gelmiş ve diyor ki aşağıdaki faktörlerden hangisiyle açıklanır demiş. Hemen soruyu okuduğumda bazı organizmalar, aslında burada güzel bir ipucu var. Bazı organizmalar kimi davranışlar daha kolay şekilde daha kolay ortaya koyabilirken bazı organizmalar için bu davranışı öğrenmek imkansızdır. Yani bu şunu diyor: insan uçamaz ama kuşlar uçar. Niye? Çünkü türler arasında farklılık vardır. Diğerlerini türler arası açıklayamayız. O yüzden cevap basit bir şekilde Edirne seçeneği olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Kolay sorularımızdan bir tanesi olmuş. Cevabı da kontrol edelim. Sonra yanlış çözdünüz hocam deyip bir tomar laf yemeyelim. Evet. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda bu sefer klasik koşullanma ile ilgili bir soru gelmiş. Bu tarz sorularda hemen ne diyor arkadaşlar? Şşt sesiyle bahsetmiş. Şimdi ben hemen bu durumda diyor ki şşt sesi. Önce bunun şu ne olduğuna karar verelim. Uyarıcı mı tepki mi? Öncelikle ne olduğuna karar verdim. Bakın uyarıcı olduğuna karar verdik. Bu kesin. Peki şimdi asıl sorumuz şu. Devam ediyoruz. Uyarıcıysa, daha doğrusu şöyle yapalım isterseniz. D ile y'leyelim. Soruyorum. Herkes şşt sesine aynı tepkiyi verir mi? Eğer evet verir derseniz olaydan ola biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Ee, koşulsuz uyarıcı deriz. Ama diyor ki bakın tek başına sağlayan, yani kedinin masadan uzaklaşmasını, her kedi şşt sesiyle uzaklaşmaz. Bu kedi uzaklaşmış. Değil mi? Bakın evet değil, hayır, yani sadece bu kedi uzaklaşıyor dediğimize göre bulduğumuz uyarıcı arkadaşlar nedir? Koşullu uyarıcıdır. Eğer size şöyle sorsaydı, deseydi ki bakın bir daha tekrarlıyorum. Şşt sesi uyarıcı mı tepki mi? Uyarıcı. Peki herkes şşt sesine, yani her kedi diyelim, buna bu tepki verir mi? Hayır, vermez. Eğer evet deseydik cevabımız koşulsuz uyarıcı olacaktı. Hayır dedik ve cevabımızın koşullu olacağını düşünüyoruz bu soruda. O yüzden cevabımız Adana. Ama deseydi ki bu kedi için şşt sesi koşullanma öncesinde nedir deseydi nötr uyarıcıdır. Ve bunu, bunu unutmuyoruz. Her nötr uyarıcı, daha doğrusu her koşullu uyarıcı öncesinde bir nötrdür koşullanma öncesinde. Bu bilgiyi de notun bir kenarınıza yazın arkadaşlar. Sınavda lazım olabilir. Peki gelelim e, Duru ve Özgü'nün durumuna. ellinci sorumuz bize. Bu sefer edimsel koşullanma ile ilgili bir soru geldiğini görüyoruz arkadaşlar. E, ve sorumuz bize olumlu olumsuz pekiştirmeyi soruyor. Özgü ve Duru aynı sınıfta oturmaktadır, sırada oturmaktadır ve buna göre öğretmenin yaptığı yer değişikliği Duru açısından ve Özgü açısından nedir diyor. Önce Özgü açısından bakalım. Ee, öğretmeni dinleme, Özgü e, öğretmeni dinlemek istese de Duru konuştuğu için dikkatini verse veremez ve zaman zaman e, öğretmeni bu konuda şikayette bulunur. Şimdi bu durumda öğretmeni şikayette bulunuyormuş ve devam ediyoruz arkadaşlar.
Öğretmen Duru ile bu durumu konuşur ancak onun davranışında bir değişiklik olmaz. Bu yüzden öğretmeni Duru'nun Özgü ile oturmak istediğini bildiği halde yerini değiştirir ve bu durum Duru'nun hiç hoşuna gitmez. Şimdi dikkat edelim. Burada Özgü açısından bakacak olursak Özgü Duru'yu sevmiyor. Yani Duru'dan rahatsız. O yüzden öğretmen Duru'yu Özgü'den alıyor ve Özgü hoşa gitmeyen bir uyarıcıdan kurtuluyor ve oh be diyor. Böylelikle Özgü'nün durumu kesinlikle olumsuz pekiştirme. Yani cevabımız ya Bursa ya da nedir arkadaşlar? Edirne. Peki şimdi gelelim nereye? Duru'nun durumunu dikkate alalım. Peki Duru Özgü'yü seviyor mu arkadaşlar? Evet seviyor. Yani Özgü'yle oturmak istiyor diyor ya. O yüzden Duru ise arkadaşlar hoşa giden bir uyarıcıdan kurtulmuş. Yani daha doğrusu hoşa giden uyarıcıdan kurtulmuş demek yanlış olur. Mahrum bırakılmış. O yüzden bu da bizim için hoşa gidenden mahrum bırakılmak nedir? İkinci tip cezadır. Yani cevabımız Bursa seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Peki devam edelim elli birinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi sabit oranlı bir pekiştirme diyor arkadaşlar. Sabit oranlı dediğinde davranış sayısını dikkate alacağız. Bu arada şurada cevaplarımızı bir kontrol edelim gençler. Sonra yanlış çözüyoruz. Hatalı çözüm yapmamış olalım. Evet şöyle kontrol ettik. Bursa seçeneği diyoruz ve gelelim şimdi elli birinci sorumuza. elli birinci sorumuz bize hangisi sabit oranlı? Yani bu şu anlama geliyor. Davranış sayısı. Yani bakalım belli davranış sayılarında mı? Her dört doğru yanıt için öğrencilere ek iki puan vermesi cevabın Adana olduğu belli oldu. Her çalışma yapan öğrencilere on beş dakika dediği için dakika ora aralıklardan biridir. Öğrencilere bazen ilk bazen üçüncü kez dediği için belli olmayan olduğu için değişken. Yarın yanın öğrencinin yanına rastgele giderek değişken. Her cuma düzenli olarak sabit ama cuma dediği için aralıklı. Bu yüzden cevabımız Adana seçeneği olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hemen cevabımızı kontrol edelim. Evet. Gelelim şimdi elli ikinci sorumuza. Ee, bireylerin araba kullanırken işitsel, görsel vesaire diye bir paragrafla karşı karşıyayız. Öğrenme türü hangisidir? Birlikte bakalım. Ee, bireylerin araba kullanırken işitsel uyaranlar dışındaki uyaranlara dikkati çok fazla yönelmediğini gösteriyor. Şimdi yavaş yavaş ben sorunun cevabına doğru gidiyorum açıkçası. Ama yine de devam ediyoruz. Çünkü yani dikkati yönelmiyor. Yani seçkisiz dikkat vurgulanmış burada. Yani istemsiz bir dikkat, seçkisiz dikkat, bili, bireyin değil de bilişin yaptığı dikkatten bahsetmiş. Bu nedenle radyolar kullanılan reklam müzikleri özellikle tekniklerle hazırlanır. Bu reklam müziklerinin hazırlanmasını amaçlanan birey farkında olmadan markayı onun zihnine yerleştirmek. Evet, gizli öğrenmeler bunun için güzel bir örnektir. Klasik koşullanma, duygular. Burada dikkat edelim. Yer öğrenmelerle gizli öğrenmeler birbirinin benzeridir ama yer öğrenmeler bir konum öğrenmedir. Buradan konumdan ziyade bir müzik parçası vurgulandığı için C'ye geliyoruz. O yüzden D aniden farkına varmadı, aniden bir anda ortaya çıkan öğrenmeler. Edimsel koşullanma ise eylemsel, eylemsel öğrenmelerdir. Bakalım cevabımızı. Evet, Adana seçeneği oldu. Karşımıza çıkıyor.
Evet, geliyor Azra üniversiteden sosyal öğrenme kuramı demiş. E, sosyal öğrenme kuramının aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır? Şimdi bakıyorum hepsi sosyal öğrenmeyle alakalı. Peki şimdi soruyu okuyorum. Azra üniversiteden çıkıp yorgun argın eve dönerken uzanıp film izlemek, izleyerek dinlenmenin hayalini kuruyor. Eve gitti, ev arkadaşının bir süredir çalıştığı sınavında yüz aldığını öğrenir. Bunun üzerine hiç aklında yokken yüksek not alma isteği diyor. Bakın ne yapmış? Dikkat ediyorsanız öncelikle e, böyle bir şey yoktu ama bir anda arkadaşının böyle bir şeyin olduğunu görüyor. Diyor ki ulan o yaptıysa sanırım ben de yaparım deyip sınava hazırlanıyor değil mi? Bakın ne yapıyor? Şimdi burada dikkat edelim. Cevabımız Denizli. Güdülenmeyi biz Ö Y T dersinde daha çok kullandığımız için burada hata yapıyorsunuz. Güdülenme istek, ön öğrenme değildir arkadaşlar. Bu güdülenme türüdür. Yani bunlar içsel güdülenme örnektir. Güdülenmenin tanımını öğrenme psikolojisinde harekete geçme olarak bilmek zorundasınız. Bu sizin için önemli bir bilgi. Burada başkasından yola çıkarak harekete geçtiği için cevap dolaylı güdülenme oluyor. Bir daha söylüyorum. İç, içsel bir istek, ilgi, e, bunlar bizim için güdülenme türüdür. Güdülenmeyi sadece bu örneklerle açıklayamazsınız. Güdülenme demek harekete geçmek. Eğer istekle harekete geçirseniz birincil güdü, içsel güdülenme. İşte fizyolojik ihtiyaçlarla harekete geçerseniz birincil güdülenme şeklinde türlerimiz var. O yüzden güdülenmeyi ne diye tanımlıyorsunuz? Harekete geçme. Peki Azra neyle? Ev arkadaşıyla harekete geçtiği için bu durumda cevabımız dolaylı güdülenme oluyor arkadaşlar. Denizli. Diğerlerini eliyorum. Zaten arkadaşının duygusunu, hafızasını, duygusunu taklit etmiyor. Hafızasını, kapasitesini arttırmıyor. Kendine olan güveni artışından bahsetmiyor. Kendini denetlemeden bahsetmiyor. O yüzden en güzel cevabımız da zaten burada da gördüğünüz üzere Denizli seçeneği. Evet, gelelim elli dördüncü soruya. Yine bir sosyal öğrenme sorusu. Görüyorsunuz arkadaşlar, sosyal öğrenmeden her yıl soru geliyor. iki, üç, dört tane soru geliyor. E o yüzden sosyal öğrenme e, benim videolarımda izlerseniz çok kısa sürede anlattım. Bir tahtaya sığdırdım bir kuram. Hepsini benim videolardan bir saatte iki saatte bak dört soruyu çözebilir hale gelebilirsiniz. O yüzden şiddetle tavsiye ediyorum, öğrenme psikolojisi video derslerini izleyin. Evet, gelelim sosyal öğrenme kuramına göre Yağmur'un korkusunu. Şimdi Yağmur'un korkusu diyor. Yani şimdi arkadaşlar hani yanlış anlamayın da yani genel anlamda burada ben, ben artık şöyle bir sosyal öğrenme demiş, korku demiş. Yani cevabın C olacağından eminim. Ama yine de soruyu okuyacak olursak büyük ihtimal ablasından falan görecek. Bakalım ablasıyla beraber ailesinden gizli korku filmi seyreden Yağmur çoğu sahnede neler olduğunu anlayamadan filmden çok ablasını izliyor. Ablasının oturduğu yerde küçülüp gözlerini kapattıkça bazı sahnelerde çığlık attıkça Yağmur da korkudan titremeye başlıyor. Karanlık korkusu olmayan, odada yalnız kalmayan Yağmur filmden sonra yani ablasını taklit etmiş. Çok kolay soru, yani basit düzeyde bir soru. Sadece dikkatli bir şekilde Okumakta, okumayla çözebileceğiniz sorulardan bir tanesi. Evet, gelelim bakın yine sosyal öğrenme sorusu. Bakın dördüncü ya da beşinci soru, dördüncü soru diye düşünüyorum. E, hatta cevabı da kontrol edelim de sonra patlamayalım şöyle. Evet, Ceyhan seçeneği patlamadık değil mi? Şöyle. Güzel. Devam ediyoruz. elli beşinci sorumuza gelelim. elli beşinci sorumuzda e, sınav esnası sonrası falan diye bir, bir şeyden bahsetmiş. Hangisiyle açıklanır diyor. Yani diyor hani Ahmet'in sınava hazırlık öncesi, sınav esnası, sınav sonrası. E, şıklara da baktığında sosyal öğrenmenin basamaklarından bahsediyor. E, ve yani şöyle şimdi yine belki bazılarınız şaşıracak, belki bazıları kızacak. Ben seçeneklere göz attığımda cevabın Adana olduğunu görmek görüyorum. Yani niye? Bir kere ben sosyal öğrenmenin birinci basamağının dikkat, ikinci basamağının e, hatırlama yani akılda tutma, ikinci basamağı, üçüncü basamağın uygulama, dördüncü basamağın güdülenme olduğunu biliyorum. Yani bu sırayla gerçekleşir demiş öğrenme. Yani bu sırayı kaydıramayacağınıza göre cevap Adana'dır diyebilirim. <laughs> Ama yine de biz bir okuyalım. Kusura bakmayın. Evet, sınav. Hani diyorlar ya yeni yılın sınavlar daha zormuş. Bence şimdi daha da kolay olduğunu görüyorsunuz. Sadece bazı yaklaşım biçimlerini ve belli başlı akademik beceriye sahip bireyleri, akademik bilgiye sahip bireyleri dinlemek sizi sınavlarda sonuçta eğitim bilimleri adı üstünde bilim eşittir nesneldir. Hepimiz aynı şeyi ifade etmemiz gerekir ama belli akademik bilgisi olmayan kişilerle bu yolunuza devam ederseniz sorularla böyle cebelleşirsiniz. Çok basit bir soru olduğunu görüyoruz. Yine de okuyorum. Yani okuyayım seçeneklere. Cevabı da bakayım da patlamayalım. Evet, cevabın <laughs> Adana olması gerekiyor. Evet, gördüğünüz üzere Adana. Okuyorum. Hemen birlikte yorumlayalım. Ahmet katıldığı seminere, seminerde farklı ders çalışma yöntemi öğrenir. Yeni duyduğu bu yöntem dikkat sonra sınıf arkadaşlarına da anlatır. Sınıf arkadaşları Ahmet'e öğrendikleri bu yöntemi öğrendiklerinde ilk sınava hazırlanırken kullanır. Sınava bu yöntemle çalışan Ahmet beklentisinin altında bir not alır. Bu yüzden sınava yeni bir yöntemle hazırlanırken zamanını boş harcadığını düşünür ve diğer sınavları kendi bildiği eski yöntemle devam eder. Ahmet'in sınava hazırlık öncesi dikkat sürecidir. Sınav esnası neler yaptığını aklında tutmasıdır. Daha sonra sınavda uyguladı. Başarısız oldu. O yüzden ne yaptı arkadaşlar? Ee, güdülenme durumuna, güdüme, güdülenme basamağında sorun yaşadı. O yüzden cevap yani sıralama sorusu olmuş. Yani paragraf biraz daha basit düzeyde. Yani sıralama sorusu, sıralamayı bilirseniz hepiniz cevaplarsınız elli beşinci soruyu. Gelelim elli altıncı soruya. elli altıncı soru Gestalt, algısal örgütleme yasaları. Bunlar neydi arkadaşlar? Algısal örgütleme yasaları tamamlama, şekil zemin, benzerlik değil mi? Ee, yakınlık, basitlik, aynı zamanda algıda süreklilik olarak altı tane algısal örgütleme yasamız vardı. Peki şimdi soruya baktığımızda Hangisi söylenemez diyor. Birbirine yakın olan nesneler yakınlıklarına göre gruplandırılarak algılanır. Doğrudur. Bu yakınlık yasasıdır. Yani örnek olarak bir, iki, üçü yüz yirmi üç diye okuruz. Ayrı yazarsam bir, iki, üç diye okuruz. Yakınlık yasası sadece görsel uyaranlar için, işitsel uyaranlar için de geçerlidir. Doğrudur. Yani e, bakın şöyle on dokuz bin dört yüz elli üç dediğimi düşünün. Değil mi? on dokuz bin dört yüz elli üç olarak ifade ettiğimizde on dokuz bin dört yüz elli üç, şöyle bir daha yazayım. Yazarak değil ya da işitsel deneyelim. Deneyelim bakalım oluyor mu? on dokuz bin dört yüz elli üç dediğimde zihninizde ne canlanıyor? on dokuz bin dört yüz elli üç canlanıyor değil mi? Peki şöyle diyelim. on dokuz bin dört yüz elli üç dediğimde de bakın on dokuz bin dört yüz elli üç canlanıyor. Yani aynı ifadeyi yan yana söyleyince birleşik algılıyoruz. Bakalım. Organizmaya şekli veya yapısına, yapısına dair herhangi bir bilgisi ya da deneyimi olmasa da eksik bir uyaranı gerçekte olduğu gibi tamamlayabilir. Şimdi Ceyhan seçeneği bizim için biraz tehlikeli. Tamamlama yasasını tanımlıyor gibi ama tamamlama yasasında bir hafif bir eksiklik var. Onu diğer seçenekleri okuduktan sonra bakayım. Harfleri eksik olan kelimelerin yer aldığı cümlenin rahatlıkla tam olarak okunabilmesi tamamlama, bu doğru. Yani mesela benim bazı <laughs> videolarımda e, klavyeyle yazarken hızlı yazıyorum. O yüzden uyarıcılar eksik ya da kelimeler eksik ya da şey oluyor ama yine de öğrenciler okuyabiliyor. Tahtada yazdıklarımı okuyabiliyor. O yüzden bu doğru bir tanım. Şekil zemin ilişkisinde uyaranlardan hangisi şekil, hangisi zemin olduğuna karar verilmediği durumlar olabilir. Evet. Hani var ya mesela bazen size işte şey gösteriliyor şekil. Ya hocam ben işte orada genç kadını gördüm de yaşlı kadını görmedim. İşte hocam orada vazoyu gördüm de suratı görmedim. E bu tabii ki olabilir. C seçeneği bizim için doğru bir seçenek değil arkadaşlar. Niye? Eğer daha önceden bir bilginiz yoksa tamamlama yapamazsınız. Çünkü Gestalt algı yasalarında yaşantıya göre tamamlanır. Niye? Şimdi şöyle düşünün. Bunu da başka bir örnekle ifade edeyim size. Eğer böyle bir şey olsaydı herkes aynı şekilde tamamlardı. Mesela örneklendirelim. Evet, bunu burada yazdığım kelimeyi herkes merhaba diye tamamlamaya, tamamlamıyor olabilir. Bazılarınız maraba, bazılarınız da mesleki rehberlik bürosu diye de tamamlıyor olabilir. O yüzden demek ki yaşantıya bağlı tamamlama gerçekleşiyor. Güzel bir soru, e, eleyici bir soru olabilir. Ceyhan seçeneği doğru seçenek. Evet, elli yedinci sorumuza gelecek olursak insancıl yaklaşım sorusu. Ee, bu arada şurada seçeneğimizi kontrol edelim gençler. Evet, Ceyhan seçeneği. elli sekiz, elli yedinci sorumuz hümanizm sorusu. Hümanizm normalde dediğim gibi rehberlik içerisinde sorulması gerekirken burada soruluyor. Ne diyor? Hangisiyle ilkelerinden hangisiyle alakalıdır diyor. Öğrencilerin yeteneklerine güven duyan bir öğretmen uygun ortam, şartlar sağlandığında en uygun olanı seçebileceklerine inanıyor. Bu düşüncesiyle uyumlu bir şekilde öğrencilere ödev verirken aynı kazanımları yoklayan birden fazla ödev seçeneği sunarak kendileri için en uygun olanı seçsin. Yani şimdi bakın ne diyor?
Açık, zaten şöyle düşünelim. Bunlar birbirine eş anlamlı gibi bile düşünebilirsiniz ama burada onları anlamaktan ziyade onların seçimlerine ne yapıyor, bırakıyor ve onların kendileri için en iyisini seçebileceği konusunda neye sahip arkadaşlar? Bir inanca sahip, yani saygı duyuyor öğrencinin kendi e, gelişimine, kendinin özgür iradesinin olabileceğine yönelik. Evet, gelelim bellek destekleyici ipuçlarla ilgili bir soru gelmiş. Tekniklerden hangisine sırasıyla verilmiştir diyor. Biliyorsunuz kodlama stratejilerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor ve e, buradan birlikte yorumlayalım arkadaşlar. Birlikte ifade edelim. Bellek destekleyici teknikler yeni gelen bilgiyle var olan bilgi arasında gerçek ilişkiler bulunmada yapay ilişkiler kullanılır. Güzel. Biz buna yapay ipuçları diyoruz arkadaşlar. İki şekilde gerçekleşiyor. İmaj yöntemleri ve sözel ipuçları diyoruz. Kodlama, geri getirmeyi kolaylaştırmak için vesaire demiş, anlatmış. Bakalım. Örneğin hatırlanması gereken sözcük dizileri evin salondaki eşyalara atanabilir. Direkt bir eşya ve bir bilgi, yani bir nesne ile bir bilgi eşleştiriyorsa biz buna bir kere şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yerleşim yöntemi adını veriyoruz. Yani normalde yerleşim yöntemi olarak ne yapılıyor? İfade edebiliriz. Buna biz buna loci yöntemi ya da diğer adıyla yerleşim yöntemi diyoruz. Burası kesinleşti. O yüzden burada gidiyor. Gelelim kanepe falan demiş. Sözcük dizisindeki her sözcüğün ilk harfi. Bakın ilk harfi birleştirerek gerekirse bu araya ünlü harfler eklenerek, yani bu ne demek oluyor? Ee, bizim için fıstıkçı Şahap'tır. İşte e, Erikson'da büyük bir, değil mi arkadaşlar? Galip Ömer Tevfik'imiz vardı. Yani benlik bütünlüğü, üretkenlik, yakınlık, kimlik, başarı, girişimcilik, özellik, temel güven diye kodluyorduk. Bunlar bizim için nedir arkadaşlar? Akronim olarak geçer. Evet. Akronim olarak geçer. Bu da cevabın Adana olduğunu gösteriyor. Zaten gençler şöyle akronim, akrostiş, e, bunlar birbirinden ayırmanıza gerek yok. E, ikisi eş anlamlı olarak düşünebilirsiniz. Akronim daha çok İngilizce kökenli, akrostiş daha çok Fransızca kökenlidir. Bunun Türkçesini kullanıyor ÖSYM ama burada akronimi kullanmış. Bunun Türkçesi de ilk harf olarak geçer. O yüzden cevabımız Adana olarak karşımıza çıkıyor. Yine de kontrol edelim. Evet, devam. Son sorumuza geldik. Üç arkadaş bir dersin sınavından sonra kendi aralarında diye bir bakalım ne yapmış. Kenan, Esra, Kenan ve Duyguların açıklamalarına karşılık gelen kavramlar aşağıdakilerden hangisidir demiş. Okuyoruz. Esra konuları aslında hiç öğrenmediğini fark ettiğini söyler. Kenan konuları öğrendiği halde sınav anında ilgili bilgileri hatırlayamadığını söyler. Duygu ise sınav sabahı başka bir derse çalıştıktan sınavda çıkan soruları cevaplarını karıştırdığını söyler. Şimdi bakın dikkat edelim. Diyor ki biri öğrenememiş.
Bu ne demek oluyor? Öğrenemedim diyor. Öğrenemedim. Yani bu şu diyor. Ben uzun süreli belleğe atamadım diyor. O zaman bir kere zaten ket durma olmaz, geri getirme olmaz, geri getirme olmaz. Peki diyor ki Kenan da diyor ki ya ben bildiğim halde diyor bir türlü diyor hatırlayamadım. Bu da bizim için geriye getirmede başarısızlık. Yani cevabımızın Bursa seçeneği oldu. E, öbür tarafa da zaten ne yapmış? Ket durma demiş. Yani ileri geri falan dememiş. O yüzden cevap bizim için Bursa, zaten karıştırdığını görebiliyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere basit düzeyde bir soru oldu arkadaşlar. Yine de kontrol ediyoruz. Bu da yine kolay bir sorulardan bir tanesi. Öğrenme Psikolojisi iki bin yirmi üç yılında eğer benim anlattığım dersleri takip etmişseniz e, sizin için gördüğünüz üzere full çıkartacak bir ders. Evet, sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ettim arkadaşlar. Diğer derslerin videolarda tamamlanmak üzere soru çözüm videoları iki bin yirmi üç gelişim psikolojisi videosunu da çekeceğim ve yükleyeceğim. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ettim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı lütfen, kanalı paylaşın. Abone sayım arttıkça motivasyonum artıyor. Bu da size çeşitli etkinliklerle dönecektir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.